Allah Allah. Yani seni o kadar dövmesine rağmen şimdi arkadaş mı oldunuz?
Biz onu çok yakından tanıyoruz. Gülüşünü, mimiklerini, esprilerini, ses tonunu hiçbir zaman unutmadık.
Ne yani? Şimdi sen benim yaptığım işi küçümsüyor musun yani?
Ama bir de hayatın gerçekleri vardı. Kamera önünde yaşanmayan gerçekler. İşte bu hikaye bir kadının evleneceği gün nasıl arabanın camını patlatıp çantasını çaldırdığını, medyada yaşanan taciz olaylarına nasıl tepki gösterdiğini, neden Ferrari'mi satıp Datça'ya yerleştim dediğini, sinema ve televizyondan neden uzaklaştığını ve 20 küsür yıldır hala ilk günkü gibi devam eden o büyük aşkını anlatacağım sizlere.
Böyle bir durumda bir savaş tanrıçasına dönüşüp bizden daha basit olduğuna inandığımız erkekler için savaşmak mı gerekir? Yoksa doğru seçimi yapana kadar beklemek mi? Ama ya doğru seçim yoksa?
Janset Paçal ya da bilinen adıyla Janset, 10 Haziran 1971'de Almanya Münih'te doğdu. Çerkes kökenli bir ailenin çocuğuydu. Kardeşi Jan'la birlikte huzurlu bir çocukluk geçirdi. Küçük yaşta Türkiye'ye geldikten sonra 1990 yılında Antalya Çizgi Tiyatrosu'nda animatörlük yapmaya başladı. 1992'de modelliğe başladı. 1994'te İstanbul'a gelerek Gaye Sökmen Ajans'a katıldı. Birçok derginin kapağında yer aldı.
Tamam, buralarda bir yerdedir. Ben hemen bakıyorum. Tamam. Ay! Delireceğim. Hiçbir şey yetiştiremiyorum.
Janset 1996'da başladığı ATV'deki televizyon çocuğunda 90 bölüm boyunca Okan Bayülgen'e eşlik etti. Bu programla ünlü oldu. 1997'de yine ATV'de Mehmet Ali Erbil ve Yalçın Menteş'in başrolleri paylaştıkları Tatlı Kaçıklar dizisinde oynadı. 1998'de TGRT'nin Klas Magazin adlı magazin programını sundu. Hakan Yılmaz, Tulu Çizgen, Suzan Aksoy ve Necmi Yapıcı ile birlikte 1999'da TRT1'de yayımlanmaya başlayan Ayrılsak da Beraberiz dizisinde Haziran 2002'ye kadar Berna karakteriyle başrol oynadı. 2000'de Nurseli İdiz, Başak Köklükaya ve Metin Akpınar gibi oyuncularla birlikte Atilla İlhan'ın yazdığı TRT1'in 13 bölümlük mini dizisi Baykuşların Saltanatı'nda rol aldı. Aynı yıl Yossi Mizrahi ile birlikte Star TV için hazırlanan 14 bölümlük yarışma programı Hazine Adası'nı sundu. Yine aynı yıl Ömer Albayrak'la birlikte Kanal D'de Banvit Lezzet Şovu sundu. 2000'de Ziya Kürküt'le Kral TV Müzik Ödülleri'ni, 2001'de de Hakan Yılmaz'la TRT Yılbaşı Özeli sundu. Bu yıldan başlayarak 33 program boyunca Radyo Contact'te Neysen O adlı rock programını hazırlayıp sundu.
2002'de TGRT'de yayımlanmaya başlayan Çocuklar Duymasın adlı dizide konuk oyuncu olarak yer aldı. Janset, 2002'nin Haziran ayından itibaren Ömer Uğur'un yönettiği Kanal D dizisi Yarım Elma'da Günay Karacaoğlu ile başrolleri paylaştı. Ağustos-Eylül 2003'te çekilen 20 Şubat 2024'te gösterime giren Ezel Akay'ın yönettiği Neredesin Firuze'de Sibel rolünü üstlendi. 2003 kışında ATV'de Patron Kim adlı mini dizide Cem Davran ve Ayten Gökçer'le başrolü paylaştı. 2005'te Mustafa Altıoklar tarafından yönetilen Banyo adlı filmde rol aldı. Banyo filmindeki yarı çıplak sahneleri hem çok beğenildi hem de çok eleştirildi. 2006'da Haluk Bilginer, Ata Demirer ve Metin Akpınar'la Kısık Ateş'te 15 Dakika filmini çekti. Arka Sokaklar ve Doktorlar isimli dizide konuk oyuncu olarak yer aldı. 2007'de TRT1'de yayımlanan Evimin Erkeği isimli dizide rol aldı. ATV'de yayınlanan ve Gülse Birsel'in yazdığı Avrupa Yakası isimli diziye 2008'de konuk oyuncu olarak girdi. 2009'da Türkmax'te yayınlanan Kahve Bahane isimli dizide rol aldı. 2009'da Fox'ta Fort Boyard isimli programı sundu. 2010'da gösterime giren Sinem Kobal ve Engin Altan Düzyatan'ın başrollerini paylaştığı Romantik Komedi isimli filmde kısa bir sahnede yer aldı. Mor ve Ötesi grubunun Araf ve Sor isimli parçalarına çekilen video kliplerde yer aldı. 2013'te Ali İhsan Varol tarafından sunulan kelime oyunu yarışmasında yarıştı.
Hangi hizmetçi bekar iki adamın evinde kalır ki? Bu da ne biçim bir şey ya? Adam kendini boğazlanıyor gibi hissediyor.
İş yaşantısı gibi aşk hayatı da başarılı ve güzeldi Janset'in. Tarkan Gözübüyük'le 1996 yılında başlayan aşkları günümüze kadar dolu dizgin devam etti. Ayrıca Janset sosyal sorumluluk projelerine de çok değer veren, ince düşünen bir kadındı. Özellikle otizmli çocuklar için verdiği mücadele ne kadar özel biri olduğunu gösteriyordu. Janset son yıllarda projelerde yer alsa da eskisi kadar göz önünde değildi. Bu da onun kendi tercihiydi. 2018 yılında Hürriyet Kelebek'ten Cengiz Semercioğlu'na verdiği röportajda İstanbul'dan neden kaçtığını, aşk hayatını, neden çocuk yapmak istemediğini, Talat Bulut'un taciz olayını ve neler yaşadığını şöyle anlattı. İstanbul'da her şey çok hızlandı. Herkes çok agresif oldu. Bu bütün dünyada böyle. Böyle bir yorulduk. En azından ben kendi adıma yoruldum. O yüzden de biraz elimi ayağımı İstanbul'dan çektim. Datça'da hayat çok güzel. Voleybol oynuyorum, pilatese gidiyorum, solfej dersleri alıyorum. Kendime sevdiğim derslerden bir hafta oluşturdum. Annemle hafta sonu rutin bir seremonimiz var. Hiç çoluk çocuğa karışmak istemedim hayatım boyunca. Çünkü o ben değilim. Çocuk bambaşka bir şey. Hayatta kendi üzerime aldığım sorumluluklardan Çocuğa bir türlü sıra gelmedi. Oyunculuğu hakkıyla yapabilmek için sendikayı kurduk. Bir oyda iki dönem başkanlık yaptım. Gururla söylüyorum bunu. İnsanların canım siz yapamazsınız dediği dönemde ben yönetim kurulumla beraber oyuncuya ilk teklif veren başkan oldum. Tarihe böyle geçeceğim. Verdiğim bütün emeğe değer. Sendikada da çok güzel şeyler yapıyoruz. Sadece biraz yavaş ilerliyoruz. Talat Bulut'un bir set çalışanını taciz etmesi için ses çıkardık sendika olarak. Ancak küçük bir ses olduğu için fark edilmedi. Sendikayı çok fazla takip eden insan yok. Ben de sokakta tacize uğradım ama televizyon sektöründe başıma böyle bir şey gelmedi. Tarkan'la olan aşkımsa hiç bitmiyor. Çok basit bir şey söyleyeyim, bitirmek istersen biter ilişki. Çevremdekiler ilişkilerinden şikayet ederken hep her sabah koltuğun yanında çorabını buluyorum diyor. Koysun çorabını ne var? Sen de çıkar yanına koy. Yok lavaboda sakal döküyor. Döksün, bir sakallık bir çoraplık mı ilişkiniz? İlişkiler çok kolay harcanıyor. Tarkan'la ilişkimiz hiç o kadar ucuz olmadı. Hatta evlenmeye giderken gelinlik ve damatlığımızın olduğu çantayı arabanın camını patlatıp aldılar. İlişkimizin 5 ya da 6. yılındayken anneler böyle ufak ufak çıtlatıyorlardı. Dedik ki üzmeyelim, sadece nikah kıyacaktık. Ben beyaz bluz ve jean giyecektim. Tarkan da siyah jean, siyah tişört giyecekti. Çantanın içinde onlar vardı. Anlayacağın arabanın camını kırıp çantayı alan hırsız çok büyük hayal kırıklığına uğradı. Biz de bunu bir işaret kabul edip ailelere biz niyetliydik ama olmadı zorlamayın dedik.
Röntgencilik onların vazgeçemediği bir tutku. Ahlaki bir çöküntü içerisindeler. Köpeği bile dejenere etmişler. Hayvan her fırsatta üstüme atlayıp beni yalamaya çalışıyor.
Biraz geriye gittiğimizde Janset bugünden daha farklı düşünen bir kadındı. Deli dolu yaşadığı 20'li yaşların ardından olgunlaşmıştı. Ama hangi yaşta olursa olsun hep iyi olanı isteyip iyi olanı düşündü. 2008 yılında yine Hürriyet Kelebeğe çarpıcı açıklamalarda bulunmuş ve evlilik gereksiz bir prosedür diyerek hayatının önemli anlarını ve dönüm noktalarını anlatmıştı. Söyleşide şu itiraflarda bulunmuştu sempatik yıldız. Evlilik gereksiz ve eskiden süregelen bir kısıtlama prosedürü ve inanın mutsuz birlikteliklerin hepsi sevenin sevdiğiyle yaşamasına izin verilmemesinden kaynaklanıyor bence. Bu işe ilk başladığımda yapımcıların duygu sömürüsü üzerine boyun eğdiğim ve onları zengin ettiğim oldu. Sonra fark ettim ki ucuz işlerini seyredilir kılman sana teşekkür etmelerinden çok ucuz olan senmişsin gibi davranmalarına sebep oluyor. Akıllandım şimdi. Söz konusu işten para kazanılıyorsa hakkım olan neyse onu istiyorum. Hayatın bir yanı da çocuklar, tecavüzcüler, katiller, hırsızlar, politikacılar da bir zamanlar çocuktu. Çocuğun potasyumunu eksik etmemek lazım geldiğini Cem Yılmaz çok güzel anlatmaktadır. Sokaklarda bırakılan bakım ve eğitime muhtaç bu kadar çocuk varken insanların bakamayacakları çocukları 20 lira uğruna doğurmalarını vicdanım anlamıyor.
Doğrulan çocuğa ayrılan 20 liraları sokakta kalmış, evsiz çocukların bakımı için kullansalar daha insani olmaz mı? Geleceğini sokaklara bırakan bir ülkenin yarınına güvenle bakması olası mı? Oyunculuk konusuna gelirsek, bu iş ruh hastası işi. Kemal Sunal ne de ailesi ki böyle onlarca isim sayabilirim ama siz de biliyorsunuzdur canım, şu an içinde bulundukları çaresizliği hak ediyorlar. Eğer yapımcılar değerlerimize böyle sahip çıkıyorsa ve sevmekten kastettikleri buysa ne olur bize sevmesinler. Olayın sevgiyle ilgili kısmını seyirciyle yaşıyoruz biz. Yapımcıyla işimiz tamamen matematik. Ortada bir gönül borcu yok. Gerçek olalım. Borç varsa da alacaklı taraf biziz. Sinemada soyunmak konusunu da anlatan Janset röportajına şöyle devam etti. Konunun soyunmak olarak ele alınması ucuz bir yaklaşım gibi geliyor. Soyunman için bir sebep olmalı. Yataktan mı kalktın, tecavüze mi uğradın? Nedir? Evde durup dururken soyunuyor musunuz? Pornografik bir yaklaşım ve sağlıklı değil. Banyo filminde banyoda geceden kalma uyuyakalmış bir kadını oynadım. Çıplak başlayıp sonra giyiniyordum. Film aldatılan insanlar ve çaresizliği anlatırken magazin basını olayın sadece memesel kısmı ile ilgilendi. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Seyirciyi eğitmek basının elinde ve elindeki silahı hiç doğru kullanmadığını düşünüyorum. Çıplak geldik, çıplak gideceğiz. Benim 50 kiloluk çıplak bedenimin kimseye bir şey kazandıracağını sanmıyorum. Dolayısıyla soyunmak ya da soyunmamak gibi bir düşünce ayrımım yok. Rol neyi gerektiriyorsa çıkar onu oynarsın. Bu kadar basit. Soyunmak bir ayrıcalık ya da marifet değil. Önemli olan karakteri doğru sunmaktır. Janset ekranlarda görünmese de söyledikleriyle gündemde kalmaya devam etti. 2015 yılında Ranini TV'den Sedef Erken'le yaptığı söyleşide "Uzun zamandır televizyona iş yapmıyorsun. Biliyorum ki bu bilinçli bir seçimdi. Sebeplerini ve setlerde yaşadıklarını anlatır mısın?" sorusuna şu çarpıcı cevabı verdi. Benim bu kararı verdiğim dönemde diziler 45, sitcom 25 dakikaydı. Uzun süren çalışma saatleri, yemeğin bile lütufmuş gibi verilmesi, sanki zaten bu şekilde çalışmak normalmiş gibi davranılması ben de zaman içinde sinir bozukluğuna yol açtı. Fizik gücüm de dayanamamaya başladı. Okuyanların daha somut anlayabilmesi için örnek vermem gerekirse 50 kişi alt kat set, üst kat ev olarak ayarlanmış bir yerde çalışıyoruz. Ses yalıtımı diye bir şey yok. O yüzden sokakta olan her sesle birlikte çekim tekrarlanıyor. İki tuvalet var, biri kilitli. Kadınlar ve erkekler için ayrı tuvalet olması gerektiğini, diğer tuvaletin de açılmasını istediğimizi söylediğimizde cevap borusu yok. Açtırıyoruz kapıyı, lazım olan boru 5 lira. Veriyoruz parasını, aldırıyoruz, giriyoruz, bir de temizliyoruz ve iki tuvaletimiz oluveriyor. Kamera önünde komiktik, kamera arkasında trajikomik. Ben bir süre sonra acı çekmeye başladım. Hem fiziksel hem ruhsal. Yaptığımız işin seyri eğlenceli, yapım süreci dikkat ve konsantrasyon istiyor. Dolayısıyla buna göre yemek yemen de gerekiyor. Yemek saatleri ayarsız. Set aç aç çalışıyor. Sette sürekli ağır taşıyan ve kaldıran insanlar var. Patates yemeğiyle patates püresi geliyor aynı öğünde. Ekmek arası simit yemek gibi. Yemeyerek protesto ediyorduk. Hem yemeğe yazık oluyordu, hem gidip yemeğimizin parasını da cebimizden ödemek durumunda kalıyorduk.
Hava soğuk, üzerimde şık iş kadını kostümümle oynamaya çalışıyorum. Konuşurken soğuktan ağzımdan buhar çıkıyor. Çıkmasın diye buz yediriyorlar. Hasta oluyorum. Sonra set aksatan insan muamelesi görüyorum. Elinden gelenin en iyisini yaparak bir yerlere gelmeye çalışıyorsun. Ücretin yaptığın işin başarısına göre artıyor. Sezon bitip yeni anlaşma yapılacağı zaman ekonomik kriz bahane edilir ve zam yerine indirim yapılır. Kabul etmezsen bütün setin işsiz kalacağı sana vicdan olarak yüklenir. Ve bütün bunlara rağmen sana sanki projeyi yüklenen oyuncusu gibi değil de yapımcının tavuğuna kış demişsin gibi davranılırdı. Bu işe para yatıran insanların parasını veriyorum, seve seve yapacaklar tavrı bende pek olumlu işlemiyor. Ucuzcu bir insan olması, projesini ucuza getirmeye çalışması, emeğimin veya benim ucuz olduğum anlamına gelmiyor.
Sen burada kal. Evdeki işleri hallet. Bir yere de kaybolma.
Vallahi ben senin işlerini şapadanak yaparım, biliyorsun elim hızlıdır.
Yok kardeşim, teşekkür ederim, gerek yok.
Janset düşünceleri, fikirleri ve yaptıklarıyla hala mücadelesine devam ediyor. Özellikle kurduğu sendikayla sinemaya değer katıp sanatçıların haklarını sonuna kadar savunuyor. Seslendirme sanatçılığı, yönetmenlik ve müzik alanında başarılı adımlar atan Janset şimdilerde 54 yaşında. 50'lerine gelmiş olmasına rağmen yüzünde, gülüşünde hala o çocuksu ifade var. Biz de MegaSinn ekibi olarak Janset'e sağlık, huzur, mutluluk ve başarı dolu yıllar diliyoruz. Sinema ve müzik dünyasına verdiği emek, otizmli çocuklara verdiği büyük destek ve doğanın korunması için kalpten gelen sınırsız istekle bir janset geçiyor bu hayattan.